Sayın Bakbak, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Gaziantep'in kurtuluşu olan 25 Aralık tarihte herhangi bir gün değildir. 25 Aralık esir olmaktansa ölmeyi tercih eden bir milletin küllerinden doğuşu, aylar süren mücadeleyle Antep'in esaretten kurtuluşunun yıl dönümüdür. Bu vesileyle Gaziantep'in kurtuluşunun 102. yılını kutluyor, bizlere bu toprakları miras bırakan ecdad ile vatanımızı korurken PKK terör örgütü tarafından şehit edilen kahramanlarımızı rahmetle anıyorum. 14 yaşındaki Mehmet Kamil, Şahinbey, Karayılan ve nice kahramanın öncülüğünde bu topraklarda emsalsiz bir destan yazıldı. Anteplinin düşmana karşı silahı, cephanesi yoktu ama bağımsızlık aşkıyla iman dolu yüreği vardı. Atatürk, "Ben Anteplilerin gözlerinden nasıl öpmem ki? Onlar yalnız Antep'i değil, bütün Türkiye'yi kurtardılar." dedi. Ecdadımızdan aldığımız yiğitlik ve cesaretle Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde ülkemizi güçlü yarınlara taşıyacak, her alanda şanlı bayrağımızı dalgalandıracağız. Gazilik unvanına mazhar olan şehrimiz, kardeşliği, üretimi, sanayisi, tarihi ve kültürüyle örnek bir şehirdir. 11 milyar dolarlık ihracatıyla Türkiye'nin 6. ihracat şehridir. 6 Şubat depremlerine rağmen üretim şehridir. Depremde özellikle İslahiye ile Nurdağ ağır hasar almıştı. Tüm Gaziantep'te 54 binden fazla vatandaşımızı konteynere yerleştirdik. Şu anda elektriği, suyu, interneti tüm altyapısıyla 59.522 bağımsız bölüm inşa edilmekte. İşte Nurdağ konutlarımız, işte İslahiye konutlarımız ve Gaziantep İslahiye Nurdağ köy evlerimiz. İnşallah ilk konutların teslimini gerçekleştireceğiz. Depremde 11 binden fazla hayvanımız telef olmuştu. Tarım aletleri kullanılmaz hale gelmişti. 16 bin işletmeye 125 milyonluk nakdi destek, çadır, ekipman ve hayvan ve yem desteği sağladık. Depremde zarar gören 533 okulumuz onarımını tamamlayarak bu döneme yetiştirdik. Eğitime yapılan her yatırım geleceğe yapılan yatırımdır. Gaziantep'teki öğretmen sayımızı 2002'de 10 bin iken 35 bine yükselttik. Derslik sayımızı 6 binden 23 bine çıkardık.
4 üniversitemizde 60 bin öğrencimiz eğitim görmekte. Spor şehriyiz. 9 ilçemize 28 spor salonu, 14 yüzme havuzu kazandırdık. İlçelerimizde 343 okula basketbol, voleybol sahası yaparak öğrencilerimizi spora teşvik ettik. Yurt kapasitemizi 12 bine çıkardık. Bir asır önce istiklal ve istikbal ateşini yakanların torunları olarak gençlerimizle kalkınma hamlemizin meşalesini taşıyoruz. Gaziantep'i sağlık üssü haline getiren 1875 yatak kapasiteli hastanemiz sadece Gaziantep'e değil tüm bölgeye hizmet etmekte. 25 Aralık ile Kadın Doğum ve Çocuk Hastanemizde de 300'er yataklı ek kapasite yatak ilave ediyoruz. İlçelerimize hastaneler inşa ettik, ağız diş sağlığı merkezi açtık. Boşuna demiyoruz, yaparsa AK Parti yapar diye. Son 20 yılda karayollarında tarih yazdık. 21 milyar liralık ulaşım yatırımlarıyla yollar açtık, köprüler yaptık. Depremden sonra Gaziantep Nurdağ İslahiye yolu, Tarsus Adana Gaziantep otoyolumuzu onararak trafiğe açtık. Gaziantep'teki karayolunu 663, bölünmüş yolları 467 kilometreye çıkardık. Mersin Adana Osmaniye Gaziantep hızlı tren projemizle 6 saatlik yolu 2 saate indirdik. Değerli milletvekilleri, Cumhurbaşkanımız öncülüğünde AK Parti olarak ecdadımıza layık eser ve hizmet siyasetiyle bugünlere getirdiğimiz şehrimizi ve ülkemizi ileriye taşıma gayretiyle gece gündüz çalışıyoruz. 22 yıldır bizden desteğini esirgemeyen aziz milletimiz bu yolculukta en büyük motivasyonumuz. Biz bu millete hizmetkar olmaya geldik derken tam da bunu kastediyoruz. Durmayacağız, üreteceğiz, büyüteceğiz, güçleneceğiz. Güçleneceğiz ki Asya'dan Afrika'ya tüm mazlumların umudu, güçlü Türkiye olarak tarih yazacağız. Bunun için diyorum ki vatanımız, milletimiz var olsun, ay yıldızlı bayrağımız ilelebet dalgalansın. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.